Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video eğitim serisinde sizlere eBay ve Amazon platformlarına geçiş yapana kadar bu süre zarfı içerisinde kendi gelirinizi, günlük gelirlerinizi arttırarak bu sektöre yönelik yatırımlar yapabilmeniz için neler yapmanız gerektiğini kısa şekilde göstermeye çalışacağım. Bunu gösterirken 2-3 farklı yöntemleri ben zamanında kendi uygulamıştım. Kendimde çalıştığı işimi bugün bu kadar büyütebilecek hale geldim. Umarım size de aynı şekilde çalışır arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak herhangi bir şekilde bir şeyiniz yoksa, yani hiçbir şekilde bir yatıracak paranız yoksa, ümit ediyorum ki arkadaşlar, evde kullanmadığınız eşyalarınız vardır. Yani bunlar telefonu olur, cep telefonunuzun case'i olur, oyunlarınız olur. Bunları artık arkadaşlar evde kullanmıyorsunuz. Tutmanın bir manası yok. Bunları gördüğünüz gibi Facebook Marketplace'te, hatta arzu ederseniz yeni bir hesap açabilirsiniz sadece bu işler için. Kişisel bilgilerinizi karşı tarafın görmesini istemiyorsanız. Buradan ulaşabildiğiniz her şeyi çok basit bir şekilde yeni ilan oluşturdan sistemde adım adım sadece fotoğrafınızı, açıklamaları yükleyerek telefon bilgilerinizi yazarak satıcılara sunabilirsiniz. Gerçekten Facebook Marketplace'te arkadaşlar çok hızlı bir şekilde satış oluyor. Yani kendim bile daha dün bir alışveriş yaptım. Sizler de çok uyguna, çok güzel fiyatlara ürünlerinizi satabilirsiniz. Şöyle düşünün. Gerçekten bu ürünleri çok uygun fiyatlara alıyorsunuz arkadaşlar. Hatta bunu ticaret haline bile getirebilirsiniz ki ben zamanında yapmıştım. Zamanında çok ikinci el kitap almıştım arkadaşlar. Bunları çok yüksek miktarlarda paralara eBay'de satmıştım. Sizler de aynısını yapabilirsiniz. İkinci olarak eğer gerçekten evde satacak dahi bir şeyiniz yoksa arkadaşlar, yani hiçbir şekilde satışa sunabileceğiniz bir ürün bile yoksa size önerim, market bölümüne free yazarsanız, Türkçe sanırsam ücretsiz yazmanız gerekecek arkadaşlar. Burada karşınıza çıkacak şeylerde ücretsiz olarak size insanların evde artık ihtiyaç duymadıkları, satmak istemedikleri, satmakla uğraşmak istemedikleri ürünler çıkacaktır. Bunları eğer yakınınızdaki bölgelerde eğer bulabiliyorsunuz arkadaşlar, gidip almanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi burada ücretsiz para bile veriyorlar sanırsam. Tabii ki bunlara giderken arkadaşlar lütfen gitmeden önce bu kişilerle iletişime geçin, bunlarla kontağa geçin ve çünkü çoğu insan böyle şeylerle uğraşmak istemiyor arkadaşlar. Bunların maliyeti en fazla onlar için gerçekten çok ufak rakamlar ve bunları sadece vermek istiyorlar. Gördüğünüz gibi mesela örnek veriyorum. Burada double and twin promise not free yazmış. Bazıları böyle şeyler de yapabiliyor. Bunlara dikkat edin. Yani bedava gibi gözükse de bunları bedava olarak sunmuyor arkadaşlar. Şeyler olabiliyor. Fiyatlar ücretsiz yazıyor ama Ayrıyetten ekstradan sizlerden para isteyebiliyor. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz olduğunuz ürünleri alıp Facebook Marketplace bölümünde sizler satabilirsiniz. Ya da arzu ettiğiniz takdirde eBay gibi ya da değişik platformlarda, gitti gidiyor gibi platformlarda satabilirsiniz. İkinci önerim arkadaşlar Craigslist. Craigslist'te bulunduğunuz ülkenin konumundan İngiltere, Amerika ya da diğer çeşitli ülkeleri destekliyor mu tam olarak oradan araştırırsınız. Buradan For Sale bölümünde Free bölümüne tıklarsanız arkadaşlar buradan karşınıza insanların eğer lokasyonu size yakınsa buradan filtre yaparak ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum 5 kilometre uzağına gitmek istemiyorsanız ya da 5 mile uzağına. Buradan ücretsiz olarak verilen ürünleri bu şekilde bulabilirsiniz. Örnek veriyorum ücretsiz olarak bir sofa. Bunların nakliye paraları olacaktır sizin için. O yüzden mümkün olduğunca arkadaşlar ufak ürünleri almaya çalışın. Mesela PlayStation Free diyor. Bu alanınızda bulabilirsiniz. Yani bunu İngiltere'de yaşayan ve Ankara Anlaşması ve değişik şekillerde buraya gelen arkadaşlarım çok rahatlıkla yapabilir. Böylelikle çok çok iyi ürünler ulaşabilir. Yani ayrıyetten özel mesela aradığınız ürün varsa sadece arama butonunu aratarak da bulabilirsiniz. Her zaman çıkacak diye bir şey yok. Sonuçta ücretsiz bir ürün bakıyoruz arkadaşlar. Detaylı olarak bakabilirsiniz. Bunun dışındaki şey kısmında arkadaşlar benim gördüğünüz üzere normalde böyle platformlardan aldığım kitapları, yani neredeyse ücretsiz olarak aldığım kitapları şu an Amazon'daki depomda 200 pound'a satılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok ürünüm böyle satıldı. Umut ediyorum ki sizlerinki de satılır ve gerçekten alıyorlar arkadaşlar. Yani Amazon'da kendi fee'sini çıkardıktan sonra bizim elimize geçen ortalama olarak 160 lira, 160 pound sterling gibi bir para ki gerçekten sizler de böyle kitapların değerlerini biliyorsunuz. Kitap satışına da başlayabilirsiniz. Benim Amazon'da, FBA'de çok yüklü miktarda böyle ürünlerim var. Bunun dışında arkadaşlar eğer yine İngiltere civarında yaşıyorsanız buradan lokasyonu değiştirebileceğinizi ümit ediyorum. Gumtree diye bir platform var arkadaşlar. Gumtree platformunda sizler arzu ettiğiniz takdirde bu İngiltere'de ikinci sahibinden com'un bir İngiliz versiyonu gibi düşünebilirsiniz bunu. Buradan arkadaşlar gerçekten ürün araştırabilirsiniz, bilgi alınabilirsiniz. Yine buraya da free yazarsanız sadece burada dikkat etmeniz gereken şeyler olacak. Şöyle yapalım.
Postkodunu internetten de ayrıyeten bakıp girebilirsiniz arkadaşlar. Burada ücretsiz olarak verilen ürünleri bu şekilde görebileceksiniz. Ve böylelikle arkadaşlar stoğunuzu toplarsınız, belirli bir gelir elde edersiniz. Yani gerçekten bu ürünleri eBay gibi platformlarda çok rahat satış yapabilirsiniz. Bundan sonraki aşamada da arkadaşlar dediğim gibi eBay'deki satış bölümünden eBay'de dropshipping yapmaya başlayabilirsiniz. Hani adım adım giderseniz çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bir anda cebinizde para yokken Amazon'dan FBA yapmaya ya da Shopify'da dükkan açmaya kalkarsınız. Sizi zorlayabilir, anlayabiliyorum bazı durumlarda. Bunların adım adım olduğu takdirde sizleri daha sağlıklı ve daha uzun vadeli ve en önemlisi daha hızlı bir şekilde her gün öğrenerek, gelişerek hem kendinizi hem yaptığınız işin mantığını anlamaya çalışıyorsunuz. Tabii ki bunun arka tarafında çok çok daha iyi şeyler de var arkadaşlar. Bu şekilde ilerlediğiniz takdirde sizler gerçekten iyi gelirler elde edebileceğinizi düşünüyorum. Ben de çalıştım, ümit ediyorum size de çok iyi çalışır. Ve son olarak arkadaşlar dediğim gibi bu kadar ciroyu sağladıktan sonra yavaş yavaş eBay platformuna, ondan sonra Amazon'a, ondan sonra Shopify'a ve ondan sonraki arkadaşlar sistemde affiliate sistemlerine ve daha çok hayal ettiğiniz sistemlerde internetten gelirler elde edebilirsiniz. Arzu ettiğiniz takdirde iyi bir yatırımcıysanız para akışını biliyorsunuz. Forex'e katılabilir, kazandığınız gelirleri değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde işlerinizi büyütüp ilerletebilir, pasif gelir kaynaklarınızı arttırabilirsiniz. Size bu video serisinde anlatmak istediğim sadece başlangıç yapan ve gerçekten daha hiçbir şekilde gelir ya da imkan olmayan arkadaşlar için böyle bir imkanınızın olduğunu, ki ben de şahsen başlarken en başında yıllar önce, yıllar yıllar önce bu şekilde işlemlere başlamıştım. Ümit ediyorum bu video sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Faydalı olduysa lütfen bunları görüşlerde, yorumlarda bildirin. Eğer işinize yaradığını düşünüyorsanız beğen butonuna da basabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.